Seni sevmek var ya, bir bebeği sevip okşamak gibi sevdiceğim. Öpüp koklamak, gül tenini incitmeden, düşlere dalmak her gece vakti huzurlu huzursuz. Uykuyla uyanıklık arasında, gitgellerde, bazen de ağlamaklı. Çalılarda ötüşen kuşların sesini dinlemek tan vakti ağrırken, gökyüzünde güneş doğarken her sabah sımsıcak, taze bir güne uyanmak keyifle ve bir fincan kahvemi yudumlamak penceremin kenarında. Gölgesinde serinlemek ulu bir çınarın, denizlerin yakamozunda şarkılar söylemek sandalda aşkımıza dair. Doğmamış güneşlere kafa tutabilmek gözlerinden aldığım cesaretle. Yıldızlı gecelerde birlikte semayı seyretmek doyasıya. Kayan yıldızları görünce dilek tutabilmek umutla. Gözlerim kamaşırken uçsuz bucaksız gökyüzünde ikimizin yıldızını aramak gibi bir şey seni sevmek. Rengarenk uçurtmaların coşkusundasın sen. Dans ederken rüzgarda savurduğun saçların güneşin eşsiz sarısına eş. Ayçiçeklerinin güne baktığı gibi bakarsın her gün yüzüme, taze umutlarla. Gök kubbenin altında bazen saatlerce hiç konuşmadan öylece dururuz biz. Sen, ben, biz, ikimiz. Biz sevdik mi işte böyle büyük severiz. Gözlerimizde kaybolup yüreklerimizde buluruz kendimizi. Sen, ben, biz, yani ikimiz beraberken ne kadar da güzeliz. Ne kadar da güzeliz.